Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere ister kurban niyetiyle olsun, ister başka bir amaçla olsun bir hayvanın nasıl kesileceği hakkında kısaca bilgi arz edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, kurbanlık hayvanımızı kurbanlık alanına götürmeden evvel kurbanımızı keseceğimiz bıçağımızı kurbanlık hayvanın görmeyeceği bir yerde iyice bilememiz lazım. Daha sonra kurban kesim alanında bir çukur eşimemiz lazım, kurbanlık kanının oraya akması için. Daha sonra değerli kardeşlerim, kurbanlık hayvanımıza eziyet etmeden, eziyet vermeden onu kesim alanına güzel bir şekilde götürmemiz lazım. Kurban kesim alanına hayvanımızı götürdükten sonra hayvanı yere yatırmadan evvel ayaktayken kıymetli kardeşlerim ilk önce teşrik tekbirimizi getireceğiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd dedikten sonra değerli kardeşlerim, kurban kesim dualarını biliyorsak kurban kesim dualarımızı okuyacağız. Kurban kesim duası ise şudur. İnni veccehtu vecihiye lillezî fetaras semâvâti vel arda hanife ve mâ ene minel müşrikîn. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike lehu ve bizalike umirtu ve ene evvelul muslimin. Dedikten sonra değerli kardeşlerim, kurbanlık hayvanımızı eziyet etmeden yere, kıbleye gelecek şekilde yere yatırmamız lazım. Yere yatırdıktan sonra değerli kardeşlerim, arka ayaklarından birisi boşta kalmak şartıyla üç ayağını bağlayacağız. Arka ayaklarının birisinin boşta kalmasının sebebi ise kesim esnasından o ayağını çırparak içindeki kanının boşaltılması içindir değerli kardeşlerim. Daha sonra değerli kardeşlerim, Bismillahi Allahu Ekber diyerek bıçağımızı tam çene altında hayvanın boynuna değerli kardeşlerim kesim işlemine başlayacağız. Kesim işlemi nefes borusu, yemek borusu hayvanın şah damarlarında ya birisi ya da her ikisini kestikten sonra değerli kardeşlerim hayvanımızın can vermesini bekleyeceğiz. Hayvanımız can verdikten sonra boynunu kıracağız ve ondan sonra derisini almaya başlayacağız.
Eğer hayvanımız can vermeden evvel boynunu kırarsak, organlarından herhangi birisini alırsak veyahut da tüyünü, yününü yolmaya başlarsak hayvanımıza eziyet etmiş oluruz ki bu da güzel bir davranış değildir değerli kardeşlerim. Hayvanımız can verdikten sonra boynunu kırıp derisini yüzmeye başlayacağız. Ve bunu yaptıktan sonra değerli kardeşlerim kurban kesim işlemimiz tamamlanmış olur. Rabbim keseceğimiz kurbanları kabul eylesin. Dualarınız makbul olsun. Şu anda hac vazifesini yerine getiren kardeşlerimizin haccı mebrur olsun. Değerli kardeşlerim, kurban bayramınız tekrar mübarek olsun. Allah'a emanet olun.